Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Halk Sağlığı 2024-2025 Vize Soruları. 1. Aşağıdakilerden hangisi bulaşıcı hastalıkların temel bulaşma yöntemlerinde fiziksel temas yoluyla gerçekleşen bir hastalıktır? A. Kolera. B. Şarbon. C. Hepatit B. D. Kızamık. E. Sıtma. Cevap B. Şarbon. 2. Aşağıdakilerden hangisi bireyin ve toplumun sağlık durumunu ortaya koyan mesleki faktörler arasında yer alır? A. Aile geliri. B. Kişi başına GSİH. C. İşsizlik. D. Yaşam standartları. E. Toksik maruziyetler. Cevap E. Toksik maruziyetler. Mesleki faktörler, kişinin çalıştığı ortamda karşılaştığı riskleri kapsar. Toksik maruziyetler, özellikle kimyasal maddelere veya zararlı ortamlara maruz kalmayı ifade eder ve doğrudan mesleki sağlık sorunlarına yol açabilir. Diğer seçenekler genellikle ekonomik veya sosyal faktörlerdir. 3. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde hala devam eden ve tam olarak çözülemeyen sağlık riskleri arasında yer alır? A. İçme suyunun florlanması. B. Aile planlaması. C. Trafik kazaları. D. Daha sağlıklı anneler ve bebekler. E. Daha güvenli ve daha sağlıklı yiyecekler. Cevap C. Trafik kazaları. Trafik kazaları, günümüzde hala önemli bir halk sağlığı sorunu olmaya devam eden ve ciddi yaralanma ve ölümlere neden olan, tam olarak çözülememiş bir risk faktörüdür. Diğer seçenekler genellikle halk sağlığı başarıları veya geliştirilebilir alanlardır. 4. Bir çalışmada olumlu sonuçların yayında tercih edilmesi sonucu ortaya çıkan ön yargı türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Örnekleme yanlılığı hatası. B. Bilgi yanlılığı hatası. C. Tasarım hatası. D. Gözlemci önyargı hatası. E. Yayın hatası. Cevap E. Yayın hatası. Yayın yanlılığı, özellikle bilimsel çalışmalarda, olumlu veya istatistiksel olarak anlamlı sonuçların, olumsuz veya anlamsız sonuçlara göre daha sık yayınlanması eğilimini ifade eder. Bu durum, bilimsel literatürün eksik veya yanıltıcı olmasına yol açabilir. 5. Aşağıdakilerden hangisi bulaşıcı hastalıkların temel bulaşma yöntemlerinden damlacık yoluyla gerçekleşen bir hastalıktır? A. Kızamık. B. Hepatit B. C. Sıtma. D. Kolera. E. Şarbon. Cevap A. Kızamık. Kızamık, enfekte bir kişinin öksürmesi veya hapşırmasıyla havaya saçılan damlacıklar yoluyla kolayca bulaşan oldukça bulaşıcı bir viral hastalıktır. Diğer hastalıklar farklı bulaşma yollarına sahiptir. 6. Aşağıdakilerden hangisi bireyin ve toplumun sağlık durumunu ortaya koyan ekonomik faktörler arasında yer almaz? A. Toksik maruziyetler. B. Aile geliri. C. Kişi başına GSİH.
D. İşsizlik. E. Yaşam standartları. Cevap A. Toksik maruziyetler. Toksik maruziyetler, çevresel veya mesleki bir faktör olup doğrudan ekonomik bir gösterge değildir. Aile geliri, kişi başına GSYİH, işsizlik ve yaşam standartları ise bireyin ve toplumun sağlık durumunu etkileyen temel ekonomik faktörlerdir. 7. Aşağıdakilerden hangisi verinin değerini etkileyen geçerlilik faktörü içerisinde yer alır? A. Ham veriler, doğru ölçümler kullanılarak mı toplandı? B. Verileri toplama ve işlemenin maliyeti nedir? C. Veriler konu ile ne ölçüde ilgilidir? D. Veriler ne kadar güncel? E. Veriler bölgeler arası ve sosyal sınıf çeşitliliği ve eşitsizliği gösteriyor mu? Cevap C. Veriler konu ile ne ölçüde ilgilidir? 8. Aşağıdakilerden hangisi kızamıkçığın belirtileri arasında yer almaz? A. Kas ağrısı vardır. B. Kırmızı döküntü vardır. C. Göz kızarıklığı vardır. D. Ateş yoktur. E. Baş ağrısı vardır. Cevap D. Ateş yoktur. Kızamıkçık genellikle hafif ateşle seyreden bir hastalıktır. Tamamen ateşsiz olması beklenmez. Kırmızı döküntü, kas ağrısı, göz kızarıklığı ve baş ağrısı ise kızamıkçığın yaygın belirtileri arasındadır. Bu nedenle ateş yoktur ifadesi yanlıştır. 9. Kristalin silikanın kronik solunmasından kaynaklanan bulaşıcı olmayan hastalık aşağıdakilerden hangisidir? A. Silikoz. B. Diyabet. C. Osteoporoz. D. Kanser. E. Hepatit B. Cevap A. Silikoz. Silikoz, kristalin silika tozunun akciğerlerde birikmesi sonucu oluşan kronik bir akciğer hastalığıdır. Genellikle madencilik, inşaat gibi silika tozuna maruz kalınan mesleklerde görülür ve bulaşıcı değildir. 10. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde halk sağlığının başarıları arasında yer almaz? A. Bilinçsiz ilaç kullanımı. B. Aşılama. C. Motorlu taşıt güvenliği. D. Daha güvenli işyerleri. E. Bulaşıcı hastalıkların kontrolü. Cevap A. Bilinçsiz ilaç kullanımı. Bilinçsiz ilaç kullanımı, halk sağlığı açısından hala önemli bir sorun ve risk faktörüdür. Bir başarı olarak kabul edilemez. Aşılama, motorlu taşıt güvenliği, daha güvenli işyerleri ve bulaşıcı hastalıkların kontrolü ise halk sağlığının önemli başarıları arasındadır. 11. Aşağıdakilerden hangisi kardiyovasküler hastalıkları önlemede kullanılacak faktörlerden biri değildir? A. Yaşam tarzı. B. Sağlık eğitim. C. Sağlık hizmetlerine erişim.
D. Beslenme tarzı. E. Şekerli ve yağlı besin tüketimi. Cevap E. Şekerli ve yağlı besin tüketimi. Şekerli ve yağlı besin tüketimi, kardiyovasküler hastalıkların önlenmesinde kullanılacak bir faktör değil, aksine kaçınılması gereken bir risk faktörüdür. Yaşam tarzı, sağlık eğitimi, sağlık hizmetlerine erişim ve beslenme tarzı ise önleyici faktörlerdir. 12. Bir çalışmayı seçenler veya istemeyenler arasındaki farklılıklar nedeniyle sistematik hata ortaya çıkması aşağıdaki hangi ön yargı türünü ifade eder? A. Örnekleme yanlılığı hatası. B. Gözlemci ön yargı hatası. C. Tasarım hatası. D. Yanıt yanlılığı hatası. E. Bilgi yanlılığı hatası. Cevap D. Yanıt yanlılığı hatası. Örnekleme yanlılığı hatası, bir araştırmaya katılanlar ile katılmayanlar arasındaki sistematik farklılıklar nedeniyle oluşan bir hatadır. Bu durum, araştırmanın sonuçlarının genel popülasyona genellenmesini zorlaştırabilir. 13. Aşağıdakilerden hangisi sağlık tanımı içerisinde yer almaz? A. Tam iyilik hali. B. Hastalığın olmayışı. C. Şiddet durumu. D. Ruhsal iyilik durumu. E. Sakatlığın olmayışı. Cevap C. Şiddet durumu. Dünya Sağlık Örgütü sağlık tanımında tam bir fiziksel, ruhsal ve sosyal iyilik hali vurgulanır. Şiddet durumu, sağlık tanımının bir parçası olmayıp, sağlığı olumsuz etkileyen bir sosyal problemdir. Hastalığın ve sakatlığın olmayışı ile tam iyilik hali, sağlık tanımının temel bileşenleridir. 14. Kara akciğer olarak adlandırılan hastalık aşağıdakilerden hangisidir? A. Asbestoz. B. Silikoz. C. Astım. D. Kömür işçisinin pnömokonyozu. E. Alerji. Cevap D. Kömür işçisinin pnömokonyozu. Kara akciğer hastalığı, kömür madenlerinde çalışan işçilerde görülen ve kömür tozunun akciğerlerde birikmesi sonucu oluşan kömür işçisinin pnömokonyozu olarak da bilinen bir meslek hastalığıdır. 15. Kronik bronşit yetişkinlerin yüzde kaçını etkilemektedir? A. 40. B. 15. C. 5. D. 20. E. 10. Cevap D. 20. 16. Aşağıdakilerden hangisi yeni halk sağlığı kavramının misyonu, ulusal ve küresel hedefleri arasındaki konular içerisinde yer almaz? A. Mevcut geniş uygulama araştırması ve tanıtımı uluslararası en iyi uygulamalar ve standartlar ortaya çıkarmak.
B. Profesyonel halk sağlığı iş gücünün yetiştirilmesini sağlamak. C. Eşitsizlikleri arttırmak. D. Hastalık ve sakatlığın önlenmesini sağlamak. E. Bireysel ve toplumsal sağlık haklarını korumak ve geliştirmek. Cevap C. Eşitsizlikleri arttırmak. Halk sağlığının temel hedeflerinden biri, sağlıkta eşitsizlikleri azaltmak ve sağlık adaletini sağlamaktır. Eşitsizlikleri arttırmak ifadesi, halk sağlığının misyonu ve hedefleriyle tamamen çelişmektedir. Diğer seçenekler ise halk sağlığı hedefleri arasındadır. 17. Aşağıdakilerden hangisi halk sağlığı uzmanının özelliklerinden biri değildir? A. Sorunları tanımlama becerisine sahip olması. B. Yönetsel becerilere sahip olması. C. Sorunları savunu yapma becerisine sahip olması. D. Profesyonel becerilere sahip olması. E. Eski alışkanlıklarına bağlı olması. Cevap E. Eski alışkanlıklarına bağlı olması. Halk sağlığı uzmanı, dinamik ve sürekli gelişen bir alanda çalıştığı için yeni bilgilere açık, değişime uyum sağlayabilen ve eski alışkanlıklara bağlı kalmayan bir yaklaşıma sahip olmalıdır. Diğer seçenekler ise halk sağlığı uzmanının sahip olması gereken temel beceri ve özelliklerdir. 18. Dünya çapında en yaygın kanser türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Mesane. B. Akciğer. C. Prostat. D. Mide. E. Kolon. Cevap B. Akciğer. Dünya genelinde hem görülme sıklığı hem de ölümler açısından en yaygın kanser türü akciğer kanseridir. Sigara kullanımı ve çevresel faktörler bu durumun temel nedenleridir. 19. Parotis bezlerinde şişme görülen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? A. Kara akciğer. B. Kabakulak. C. Kolera. D. Şarbon. E. Sıtma. Cevap B. Kabakulak. Kabakulak, virüsün neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır ve en belirgin özelliği kulak altında bulunan parotis bezlerinin şişmesidir. Diğer hastalıklar farklı belirtilerle seyreder. 20. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi sivrisinekler aracılığıyla bulaşmaktadır? A. Kolera. B. Sıtma. C. Veba. D. Şarbon. E. Hepatit B. Cevap B. Sıtma. Sıtma, dişi anofel sivrisineklerinin ısırmasıyla insanlara bulaşan parazitik bir hastalıktır. Diğer hastalıklar farklı bulaşma yollarına sahiptir. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.